Kaybolan anahtar. Ablacığım verir misin anahtarı? Abla ver. Ya ablacığım verir misin ya? Abla benim dolabımın anahtarı. Hayır, benim dolabımın anahtarı. İki anahtar da içinde, verir misin? Ben açarım senin dolabını. Hayır, ben açıyorum, ver şunu. Oh. Öf ablacığım ya, ne gıcıksın. Çıkayım bari. Oh be, sonunda aldım. Öf. Şunu şuraya koyup da gideyim bari. Karnım iyice acıkmaya başladı. Dın, dırın, dırırırırırırırırın, dırırın. İşte geldim. Anahtarı oraya koymuş. Ama <laughs> evet, düşündüğüm şey olmalı bu. Ben şunu şuraya koyayım. Dolabının üstüne. O dolabın üstüne asla ama asla bakmaz. Ha ha ha. Artık şimdi görürsün sen gününü. Pıtır, ay kabuk. Anahtarımı alayım da dolabımı açayım. Ama anahtarım nerede? Anahtarım nerede benim? Anahtarım yok. Yok işte. Arasına mı düştü yoksa? Bakayım. Burayı da açamam ki. Kesin şu dolabımın alt içine bakayım. Kesin oraya girdi yanlışlıkla. Ablam sokmuştur. Yok. Yok. Üst katta da yok. Nerede bu anahtar? Yok. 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 Nerede ya? Yok yok. Yok bu. Yok yok. Şunun üstüne mi girdi yoksa? Yok işte, yok ya. Of, yok yok yok. İçine bir daha bakmalıyım. Ya kıyafetlerimin arasına girdiyse bu. Kesin. Kesin kıyafetlerimin arasına. Ya of, yok işte ya. Yok işte, of ya, yok. Of, gel buraya gururlu kurdelem. Belki senin yardımınla bulabilirim. Takayım bari.
Hemen takamadım ya. Of yok ya yok. Araya mı girdi? Yok. Yok anahtar yok anahtar. Anahtar yok anahtar yok anahtar yok. Anahtar yok anahtar yok anahtar yok. Bu ses nereden geliyor ya? Allah Allah. Kızımın odasından geliyor olmalı. Gireyim bari. Kızım neden bu odanın hali böyle? Baksana şuna. Anne anahtarımı bulamıyorum. Kızım ne anahtarı? Nasıl anahtar? Söyle de bulayım. Nasıl bir anahtar? Anne işte dolabımın anahtarı. Ablamın da dolabının anahtarı işte. Uf, ağzım bir şey oldu. Kesin ablam sakladı. Of ya. Allah Allah. Dur ben bir de kuş bakışı bulayım. Ha, kızım o ne? O ne? Kızım o ne? Anne ne? Gel göstereyim sana o yoksa. Şşş. Anne o galiba. Evet o olmalı. İşte o. İşte o benim anahtarım. Anne evet onu almalıyız. Tamam kızım alacağız. Seni yere indireyim. Al bakalım kızım anahtarın. Şimdi bu odayı güzelce bir temizle lütfen. Tamam anne. Canım anahtarım benim. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.